Peygambere gelip diyorlar ki senin okuman yazman yok, mektebe gitmedin, e, ders görmedin hocadan. Nasıl peygamber olursun? Halbuki okumak ve yazmak kasanın anahtarına benzer. Kasadaki bulunan defineyi almak için anahtar lazımdır. İlim öğrenmek için bir adamın tahsil etmesi lazımdır. İlmi tahsil anahtar gibidir. İlmin cevahir kasadadır. Peygamber cevahire malik olmuş. Peygamber Allah mektebinde okumuş. Ve peygamberin hocası Allah Sübhanehu ve Teala. Kullardan okumaya ihtiyaç yok. Zaten mucizat-ı peygamberin bir tanesi de bu, okumadığı yazmadığı halde, hiç okumadığı, hiç kimsenin ders görmediği halde, okumadığı halde, yazmadığı halde kendisine bir Kuran-ı Kerim nazil oluyor. Hala on dördüncü asırda bulunuyoruz. Muhasımları bir şeyini bulamıyorlar. Ve Kur'an ferman ediyor, ferman okuyor. Diyor ki benim Habibim Muhammed'e indirdiğim Kuran-ı Kerim'de siz şek şüphe ediyorsanız Muhammed bunu yazdı diye, ey şairler, ey beligler, ey fesihler, ey cinniler, diğer bir ayet-i kerimede birbirinize yardımcı olunuz. Kur'an'ın surelerinden küçük bir suresinin mislini getiriniz. Estaizu billah ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fe'tu bi suretin min mislih ved'u şuhedâküm min dunillahi in kuntum sadikin. Eğer sözünüzde sadıksanız, Muhammed Kur'an'ı yazdı diyorsanız ki okumadı peygamber, hocaya gitmedi. Mekke'nin fakültesi yoktu, üniversitesi yoktu. Hadi buyurun siz de fesihler, beligler, yazıcılar, muharrirler, şairler toplanın, cinler, insanlar, bütün alimler birbirinize yardımcı olunuz. Kur'an'ın surelerinden en küçük suresinin bir mislini getiriniz. Çok uğraştılar. Ve Kur'an haber veriyor daha o günden. Fe illem tef'alû ve len tef'alû. Getiremediler ve kıyamet gününe kadar da getiremeyecekler. on dört asırdan beri genç ve dinç duruyor Kuran-ı Kerim. Bütün beşer onun hükmü altında. Münkiri de, kafiri de, mümini de.